Merhaba arkadaşlar, yeni bir kaydımıza başlıyoruz. Bu kaydımızda Evergaol'ları kayıt altına alacağız. Lokasyonlarını ve bosslarını. Videoyu beğenerek, abone olarak destek olabilirsiniz. İlk lokasyonumuz altta, haritanın alt kısmında Limgrave bölgesinde, altta solda. Burada bir Evergaol, Evergaol lokasyonumuz var. Boss'u da görelim. Zorlayacak mı, zorlamayacak mı? Bu e, Evergaol Stone Sword Key ile açılıyor. Girelim bakalım bizi neler bekliyor. Buff yapalım mı? Yapalım ya. Ya da yapmayalım mı? Bir deneyelim bakalım. Tamam dayı oğlu, sakin ol. Hemen ölme diye uzaklaştım ama o beni öldü. Hey maşallah. Biraz göstermek istedim ama seri bir şekilde vurdu. Radagon Scar Seal alınıyor. Buradaki Evergaol bu şekilde. Bir sonrakini bulup onu da kayıt altına alalım arkadaşlar. Bir sonraki boss Evergaol'dayız arkadaşlar. Harita üzerinde gene Limgrave'de. Limgrave'de bu lokasyonda Forlorn Hound Evergaol lokasyonu bu şekilde. Bakalım boss'umuz nasılmış. Bunda Stone Sword Key'e ihtiyacınız yok. Yakaladım mı affetmiyorsun ha. Tabii ben de yakalayamıyorum. Bu da bu şekilde çevik bir arkadaşımız. Bloodhound's Fang diye bir kılıç verdi. Lokasyon ve boss bu şekilde. Bir sonrakiyle devam edelim.
Sıradaki Evergaol lokasyonundayız arkadaşlar. Bu da Limgrave'de. Stormhill Evergaol. Stormhill Kalesi'nin altında. İlk ana hikayeye giderken buradan yukarı çıkıp U dönüşü yapıp üste çıkıyoruz. Burası alt kısım. Burası üst kısım. Buradan böyle dolaşarak gelebiliyorsunuz. Lokasyonu burada. Bir de boss'u görelim. New Game Plus'ta yapıyorum kayıtları. Bunda da key istemiyor. Bakalım zorlayacak mı bu sefer bizi? Evet. Oba, erken kaçtım. Sakin ol şampiyon. Oğlum bir dur. Kılıç değiştirdirtme bana. Hop. Bu da kalkanlı bir boss'umuz. Bu şekilde. Böyle bir aşof var. Veriyor arkadaşlar. Bir sonrakinin lokasyonu ve çözümüyle, yani boss'uyla devam edelim. Bu da bu şekildeydi. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki Evergaol'dayız arkadaşlar. Harita üzerinde Caelid'deyiz. Caelid, Caelid lokasyon olarak burada Sellia Evergaol diye geçiyor. Burası yukarıda kalıyor. Bu tüneller altta, alttan çıkış yok. Buradan şuradan geçebilirsiniz. Buradan bu şekilde böyle gelebilirsiniz arkadaşlar. Lokasyon olarak bu şekilde. Girip boss'umuza bakalım. Nasılmış? Bu bölgeler zorlayacağı için direkt Büyücü. Oba. İlk dala çarpıyor. Güzel. Yaklaşarak yapayım dedim. Buradaki arkadaş da büyücü, büyücü çıktı. Battle Mage Hughes diye bir spirit ruh verdi. Lokasyon burada. Boss bu şekilde. Bir sonrakiyle devam edelim arkadaşlar. Sıradakine geçelim. Bir sonraki Evergaol'dayız arkadaşlar. Harita üzerinde Limgrave'e geçtik. Şey, Liurnia'ya geçtik. Hikayede ilerlerken zaten buradan çıkıp buraya geldiğinizde bu Grace'e ulaşmış olacaksınız. Onun üst tarafında iki seçenek var. Bu kıyıdan devam ederseniz burada bir zıplatma noktası var. Ya da burada kıyıdan uzun yoldan dolaşacaksınız. Tercih sizin. Lokasyon olarak burada işaretleyelim. Şöyle kıyıdan kıyıdan gittiğinizde zıplatma yeri burada. Direkt zaten onun önüne getiriyor arkadaşlar. Girelim bakalım nasıl bir bossmuş. Oo, bu kadar gücünün gitmesini beklemiyordum. Thief of Fire. O gücü kan alıyor benden. Ölsen. Bu da böyle bir arkadaş çıktı. Flame of the Fell God. Ateş topu verdi bu. Top oluşturup ateşin ilerlemesini sağlıyor arkadaşlar. Bu boss da bu şekilde. Gerçi bunlara boss da denir mi bilmiyorum ama. Bir sonrakiyle devam edelim.
Bir sonraki Evergaol'dayız arkadaşlar. Liurnia of the Lakes bölgesindeyiz. Haritada bu tarafta Kukos Evergaol. Raya Lucaria'nın sol tarafı. Burada ne var? Temple Quarter var. Onun sol tarafı hemen burada. Bunların bende açık olması sebebi New Game Plus'ta oynamam. Girip bakalım nasıl bir boss'la karşılaşacağız. Buff basmayayım ya. Bakalım ne olacak? Ölecek miyiz? Kalacak mıyız? Oh shit. Lan zıpladım be. Hey maşallah. Great Blade Flanks büyüsünü verdi arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir boss. Bir sonrakiyle devam edelim. Lokasyonunu bulup bakalım nerede. Bir sonraki Evergaol'dayız arkadaşlar. Harita üzerinde Ranni'nin kulesinin olduğu yerdeyiz. Gene Limgrave diye geçiyor burası. Royal Caria Manor muydu burası? Evet, Caria Manor. Bunun dışında sağ tarafta Royal Grave Evergaol diye. Hani buradan çıktıktan sonra böyle sağ U dönüşü yapıp dümdüz aşağı gelmeniz gerekiyor. Şuralarda şeyler var. Ee, büyük kurtlar var. Kırmızı kurt falan. Dikkatli olun. Boss'la bir kapışalım bakalım ne çıkacak. Her ihtimale karşı gene yapalım. Oho! O kadar serisin. Gözümsün. Ama uzağın yok diyecektim ama uzak da varmış. Al bakalım hadi.
Meteoroid büyüsünü buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Benim bu kadar kolay geçtiğime bakmayın. Ee, New Game Plus'ta ben e, çok uzun <laughs> süre devam ettiğim için biraz güçlendim. Hani ilk oyunda sizi zorlayabilir, bilginize. Bir sonrakiyle devam edelim. Bir sonraki Evergaol'dayız arkadaşlar. Buna Stone Sword Case diyor. Harita üzerinde artık Altus Plateau'ya geçtik. Burada ya bu e, Evergaol'lar hikaye tarzında. Bu bölgeye geçtiğinizde şu sağ tarafa şuradan inebiliyorsunuz. Burası aşağıda kalıyor. Hani şuradan bir iniş yok ama şuradan olabilir, denemedim. Açıkçası ben hep buradan indim iki seferde de. Lokasyon olarak burada nasıl bir boss? Hemen Stone Sword Key'imizi kullanalım. Stone Sword Key yoksa kanalımızda mevcut videoları oradan bakabilirsiniz. Bir girelim bakalım ne bekliyor bizi. Bu bölgeye geçtik artık zorlanabilir rakipler. New Game Plus'ta olsa. Oo, Godfrey geldi. Godfrey. Godfrey. Sakin ol şampiyon. Oo, ikinciyi o kadar seri miydin lan sen? Al bakalım. Godfrey'un ikonunu almak için Godfrey'i indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Lokasyon burada. Boss da bu şekilde. Bu da geçtik. Bir sonrakiyle devam edelim. Evergaol'dayız arkadaşlar. Harita üzerinde artık Devlerin Dağı'na geçtik. Karlı bölge. Burada buradaki lokasyondayız. Buraya tabi görevde devam edip buradan böyle ilerleyip Buzlu Nehir'den geçip şu aradan ince yoldan yukarı çıkmanız gerekiyor. Buradan U dönüşü yapıp sağdan U dönüşü yapıp buraya gelebiliyorsunuz. Lokasyonu burada.
Dediğim gibi bu bölgeler artık şey zorlayacaktır bizi. Bakalım nasıl bir boss bizi bekliyor. Yok. Zorlamayacakmış. Diyecektim. Yıldırım mıldırım atma oğlum. Yaklaş. Zorlamadı. Ama dediğim gibi biraz güçlü gelebilir buna. Vikings Dragon Bolt, Helmet, Armor set halinde veriyor arkadaşlar. Gitmediyse gitti. Hızlı geçmeyeyim. Size göstereyim dedim, hızlı geçmedim. Bu sefer ekran gitti. Evergaol'umuz bu şekilde. Bir sonrakiyle devam edelim. Bir sonraki ama yanlış hatırlamıyorsam e, boss değildi, bulmacaydı. Onu e, oraya bir gideyim, çözdüm çünkü hikayede ilerleyebilmek için. Eğer değilse ayrı bir kayıt yaparım. Çözdüysem, çözmediysem çözümünü yapar. Bunun sonuna eklerim. Bakalım ne durumda. Evergaol'dayız arkadaşlar. Yeni bir tane harita üzerinde Liurnia'dayız. Bu burada. Üst tarafta, dağın üst tarafında buraya çıkış yok arkadaşlar. Şöyle yok. Ranni'nin görevlerini tamamladığınızda, Ranni nerede? Ranni'nin görevlerini tamamladığınızda, questline'ını bitirdiğinizde buraya çıkabiliyorsunuz. Buradaki şey bu dağın altında. Buraya çıkışı aramayın. Hani book'la falan çıkabiliyorsanız anca öyle çıkarsınız ama konu ilerlemedikçe buraya çıkış yok. Burada sol tarafta bir Evergaol'umuz var. Zordur. Oyunun sonlarına doğru gelmeniz gerekiyor. Bakalım beni neler bekliyor. Lan, analoğu sola ittim. Allah bunu ayağa kaldırırsak bizim peşimizi bırakmaz. O yüzden hiç durmuyorum.
Kanamaya yol açıyor vuruşları. Hop lan hayır. Ulan var ya. Black Knife Ringleader arkadaşlar. Black Knife Tişen'in de Spirit ruhunu veriyor ki ben bunu kullanıyorum. Çok etkili. Tavsiye ederim. Çünkü her attığı o şey kanama veriyor. Bosslarda bayağı faydalı. Bir sonrakiyle devam edelim.